Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Efe. Bugün sizlerle arkadaşlar Minecraft Minecraft'ta e, Capture the Flag, yani bayrak kapmaca. Aslında bayrak olmadığı için yün, yün kapıyoruz ama olsun. Yani bayrak kapmaca diye geçiyor adı.
Abi çıkıyordu lan.
Arkadaşlar arkadaşlar yanımda Emir var, şurada zıplıyor, görüyorsunuz.
Yanındayım.
Arkadaşlar uzun zamandır video gelmiyor. Bugün iki tane video atmayı düşünüyoruz.
Acaba neden?
Oğlum sus be.
Sus lan.
Oğlum bak aynı takımdayız, yoksa seni kese kesemezdim ha.
Ya sus be, demin ne güzel kestim seni videodan önce.
Gerizekalı, zaten ben ne dedim? Oğlum bak aynı takımdayız, yoksa senin ki...
Öldüm.
Bir şey olmaz.
Bizim gerizekalı. Sen hangi takımdasın?
Ben de maviyim.
Buradasın.
Kanka üzerime bak. Dın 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 dın.
Tamam, hadi gel ev yapalım.
<laughs> Oğlum gerizekalı mısın? Oğlum hadi gel bayrak kapalım be. Hadi koş.
Be tamam be. Bir pusu yeri yapayım bari. Ev yapalım derken pusu yeri bas.
Emir şu an ben yalnız Emir şu an ben seni kesebilirim ha. Üzerimdekiler seninkinden daha iyi. Hadi gidelim.
Ya demin nasıl kestim? Lan lan lan. He, tekrar aldım.
Oğlum sessiz sessiz. Tamam aslında bağır yani, video, videoda sesin çıkmıyor, bağırabilirsin.
İstediğim gibi bağırırım.
İyi tamam hadi gel gidelim. Emir, Emir kırmızılar girdi Emir. Oğlum öldüm.
Hop.
Ne oldu? Yendik.
Ben de
Emir yendik, hadi gel tekrar gir.
girdim.
Hangi takım?
Son kere.
Hangi takım, hangi hangi? Aa, Emir aynı takımdayız. Emir aynı takımdayız, arkana bak. Gördün mü beni kanka?
Evet.
Yeah, işte bu. Aynı takımdayız. Tamam neyse hadi Emir, ben şimdi şuradan demir topluyorum. Sonra da tahtamla kendime bir tane crafting yapıyorum. Ve sonra da set yapıyorum kendime.
Şey, ben senin videolarını göremiyorum beraber attığınız.
Oğlum attım da yanlışlıkla kitlemişim. Sadece özel, sadece hesabı olanlar izleyebiliyor yapmışım. O yüzden de bakamıyorsun da bunu öyle yapmayacağım.
Abi neden ya bozamaz mısın onu?
Aa, önceden attım bir kere.
Bak bunu öyle yaparsan.
Yok yok. Oğlum o zaman bakmamıştım. İki tane videomda öyle oldu. Hatta bir tane on beş nokta sıfırda şey yapımı da yapmıştım. Atmıştım.
Evet.
Robota. Onu da, onun da hesabı olamadılar biz.
Bak gel ben ok aldım burada.
Yayın yok.
Bak.
Emir kanka bir dakika ya. Emir. Ben kendime otuz altı tane demirim var. Kendime bir tane set çekiyorum.
Peki.
Tam setim olduyken.
Ben de çekeyim mi?
Ya Emir sus be. Ee...
Sen sus lan gerizekalı.
Tamam tamam hadi devam.
Uça bak ya.
Tamam oğlum hadi gel dalalım. Nerede? Oha kanka diamond var.
Üç tane Ne var?
Oğlum diamond oley oley diamond oley. Oğlum bana bir tane bile diamond vermediler. Hepsini aldılar.
Ben set yapacağım.
Ben yaptım.
Sus lan. Kes sesini.
Oğlum bak bana öyle şekil şukul yapma.
Sus lan. Vallahi imana getiririm.
Oğlum sus lan. Hadi oğlum gel dalalım ya, sıkıldım ben.
Aynen lan.
Neredesin?
Ben bizim eve girdim.
Gel oğlum dışarı çık. Bizim evden dışarı çık abi. Gel.
Çıktım geliyorum. Lan düştüm.
Gel oğlum gel, gördüm seni. Emir hadi gel gidelim. Ben senin peşinden geliyorum, sen git.
Sen bir şeyler et, ben burayı yapacağım.
Ya oğlum.
Burada pusarız.
<laughs> Ya abi tamam ben dalıyorum, sen yap. Emir oğlum gelmişler. Oğlum bizim bayrakları kap...
Geliyorum. Nerede bayrakları?
Oğlum bizim bayrakları almaya çalışıyorlar.
Neredesin?
Buradalar. Ha tam öldürdük hepsini. Oh. Korktum lan bir an.
Oha. Adam var. Ne olur lan. Hüseyin sana demir kılıç vereyim mi?
Bende var. Hadi oğlum gel gidelim.
Dur lan çık önümden.
Kanka bak bundaki en iyi kit şey teleporter. Teleporter kit çok işe yarıyor. Gidiyorsun. Adamların yerine gittin diyelim. Adamlar sana pusu kurdu. Alıyorsun teleportunu, fırlatıyorsun. Ve zaten neredeyse sizin...
Oğlum bizimkiler burayı crafting table'la kaplıyor.
Evet.
Güzel. Güzel.
Kanka adam kanka adam full şey diamond set.
Güzel. Taktikçi.
Tabi ortadaki tüm diamond blokları almış. Oğlum bak abi aşağı düştüm be.
Kanka yalnız bu video yirmi dakika falan olursa şey yapacağım. He- hepsini göstermeyeceğim arkadaşlar çünkü video yüklenmiyor. Belki de gösterebilirim, emin değilim.
Sıçtım, öldüm, öldüm. Lan kır.
Haydi pro game. Kanka ben kendime bir iron set. Oha abi ya. Oğlum nasıl yaptınız lan? Adam full diamond set. Iron set de değil Emir, bak diamond set.
Abi
Nasıl yaptınız oğlum? Tabi ortada di- diamond bloklar vardı, adam çaldı büyük ihtimal. Kıramıyorum. üç tane yeter ya. dört blok yeter, tamam okey. Ne oldu lan? Kanka hadi gel dalalım, sıkılıyorum hadi.
Oğlum beni attı oyundan. Tekrar girdim.
Tekrar hangi takımsın?
Girmeye çalışıyorum. on beş saniye sonra girecek.
Tamam.
on saniye.
Oğlum kanka mavi takıma girersen slash hoop yaz, sonra tekrar dene.
Tamam bebeğim. Ben yapabilirim. Girdim, kırmızı takımdayım.
Yes. Bak oğlum oyun bizi ayır, ayırmıyor bak. Adamsın oyun.
Oğlum sonra bir daha hiç giremeyiz.
Oğlum adam oyun adam adam.
Oha diamond block. Ana abi.
Ne? Oğlum sen kırmızı değilsin. Yok kırmızıymış.
Kırmızıyım bizim. Kırmızıyım. Hatta buradayım evin içindeyim.
Tamam gördüm gördüm. Tamam adını gördüm gördüm. Okey. Ohay. Oğlum yalnız elim yoruldu var ya. Tableti elim öyle bir tab ekran gözüksün diye öyle bir tutuyorum ki şu an kolum koptu yani. Emir Oyun T R. Kanka sen Kanka sen niye kanal açmıyorsun?
Dünyanın en...
Sen de kanal açsan video çekeriz. Oğlum yalnız abi kolum koptu. Ah sağ kolum acıyor.
Oh.
Kanka.
Ne?
Ortaya gel. Oha! Yuh! Oğlum oraya gitmek istiyorum. So lütfen.
Ne?
Oğlum burada bir tane adam var. Tam bir full diamond set. Abi. Oğlum full diamond set. Full diamond set vardı ama bizim bayrakların yeri olduğu için giremedik. Giremedim.
Öldürdün mü bizi?
Beyler aha adam geliyor Emir. Düşürmeye çalışacağım. Aa geri zekalı düştü. Beyler dalıyoruz hadi.
Senin diamond seti.
Yemin et. Değilsin oğlum be, baktım.
Neredesin sen?
Ben şu an adamların olduğu yere gidici gidiyorum. Bir bayrak alacağım. Ay yani yün.
Lan bizim bayrağı kırıyorlar. Şaka şaka. Oraya falan gidersin.
Kanka ben şu an adamların bayrağını almak üzereyim. Kanka oğlum adamların bayrağını alacağım.
Sen gel yanıma, öyle kendi kendine imparator olmuşsun.
Oğlum şaka yapmıyorum, yalnız girdim. Oğlum burada tüm Emir siyah wool'u ben getiriyorum.
Abilerin eşyalarını sömürme.
Oğlum adam beni okla öldürdü be. De kanka yalnız video on bir dakika oldu. Oğlum bir black wool. Kulum oğlum yemin ediyorum. Arkadaşlar yalnız bak burada da black wool yazmışlar. Burada da. Bugün normalde orange wool yazmaları lazımdı ama yanlış yazmışlar. Tabii yani o kadar şey yazar. Allah. Pardon arkadaşlar. Şey telefon dönmüş. Evet arkadaşlar burada da black wool yazıyor. Orada da. Normalde black wool yazıyor. Burada. He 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 black wool'u kırdım. Ben koyacağım. Za.
Oğlum benim oyun çok fena lag'a girdi.
Oğlum benim şey video çok uzun olacak oğlum, sonra yüklenmiyor. Son on bir dakikama yazık diyorum.
Abilerin yerine gitti.
Kanka oğlum benim üzerimde bir şey yok. Ben şuradan bir, birkaç demir kıracağım. Sonra da gelirim.
Kazandık.
Zo. Evet arkadaşlar kazandık. Neyse arkadaşlar bölümümüzün de sonuna gelelim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.